Evet arkadaşlar, apçayı yaptık, yoğurtlar yaptık. Ayça yorulduğu için Ayça'yı gönderdim. Şimdi arkadaşlar aynısını diz çekip powerlift'e devam edeceğiz. bir. Evet. Evet. Kısa kısa yapacağız arkadaşlar. Şimdi aynısını tonu yapacağız. Evet. Evet. Güzel. Biraz esneyelim. Sağa sola esneyelim. Ortaya. Şimdi arkadaşlar tekrar nerede yapacağız? Buradayım.
Orkanı
Evet, güzel.
temiz bir yere koyayım.
Evet. Nefes aldık.
Burada.
Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi bir diz çekiyorum. Bakın şöyle. bir, iki, üç. Öne bastım.
Gölgede dur Ekrem, gölgede.
dört. Şöyle yapalım. bir, iki, üç. Şöyle yapalım. bir, iki, üç. Buradayım. bir, iki, üç. Buradayım. bir, iki, üç. Evet, şimdi bir sağa, bir sola, dörtlü yapacağız. bir, iki, üç, dört. Şimdi aynısı sol ayak. bir,
Ben bir şey.
iki, üç, dört. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar kısa kısa pandatol yapacağız. Buradayım. bir, iki, üç, dört. Şimdi sol ayak. Buradayım. bir, iki, üç, dört. Evet. Şimdi biraz nefes alalım. Ayakları açalım. Nefes aldık. Sağa sola esneyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi hani temel hareketleri yaptığımız zaman böyle bir kasa şeklinde bir yüksekliğimiz olsun demiştik. Teknikleri ne yapıyorduk? Buradaydık. Buradan hafif hafif. bir, iki, üç, dört. Şimdi ne yapıyorduk? Akçayı koyduk. bir. Gard pozisyonu. iki. Gard pozisyonu. üç. Gard pozisyonu. dört. Gard pozisyonu. beş. Evet, şimdi yan vuruşumuz yopçayı. Buradayım. Çektim. bir.
Sıkıntı gitmişsin ha.
Buradayım. Çektim. iki.
Çünkü tanışmasına
Buradayım. Çektim. üç. Buradayım. Hop. Evet, güzel. Biraz nefes alın. Arkadaşlar bunlar tekrar amacım sürekli ev iç ortamında olduğunuz için normalde tekvando biliyorsunuz grup çalışması. Bunlar temel teknik konusunda daha rahat. Tekniğiniz bozulmasın diye ön hazırlık olsun diye yapıyorum. Hani evdesiniz, bir yere çıkamıyorsunuz. Grup çalışmalarında ya darbe yastığıyla çalışıyorduk, raketle çalışıyorduk veya sevkat giyiyorduk ama burada o imkanımız yok. Kendi başımıza olduğu için kendimiz bir şeyler üretelim, olur mu? Şimdi kısa kısa evet, tekrar gard pozisyonu aldım. Paldik. bir, iki, sol ayak. bir, iki, evet. Şimdi tekrar sol yön. bir, iki, üç, dört. Evet, şimdi tekrar gard pozisyonu. Nerede? bir, iki, üç, dört. Evet, şimdi arkadaşlar hemen hemen kısa kısa teknikleri yaptık. Bunu kenara alalım. Şimdi Kendimizce kısa kısa teknik çalışması yapabiliriz. Mesela arkadaşlar step alalım.
Noye kar yeter kolke götürüyor kulağını da
Step çalışmamızı hem step çalışmamızı da yapmış olalım. Hem diz çekimi hem de teknik.
O çavuş değerlendirmiş koyayı verdim yok bir kere
Evet, önce bir selam alalım. Herkes unutmasın. Çalıyor. Künye.
Ha,
Tekvan. Montoncu mi? Evet. Sıçrıyorum. Başlıyorum.
Razı mirine van dikir te bêjiyên mobayl millet baş. Oraya bu moştin vera bara moş bir kirin.
Evet. <clears throat> Nefes alalım. Çök kalk yapalım.
Başkasına
Hem nefes kontrolü yaparız. Ayakları birleştirin.
Ya da
Açabildiğimiz kadar ayakları açalım. Sağa sola esneyelim.
Bazı ora yarı karabalık ne hata
Ortaya. Evet.
Bartaki banga iskola haran yere har yer ara
Belimizi çevirelim. Evet. Şimdi arkadaşlar paldik bir ileri bir geri yapacağız. Sonra tekrar kombinemize devam edeceğiz. Nasıl?
ve sonra daha
Selam alalım tekrar. Şöyle. Bir. Montoncu mi? Evet. Başlıyoruz.
ne kadar selamet
Evet. Güzel.
Yani çekti.
Şimdi solyo. Evet.
Ora
Güzel. Tekrar. <clears throat> Ne arıyor?
Evet. Tekrar nefes. Açtık ayakları. Sağa. Sola. Evet. Atkubi yapıyoruz. Değiş. Değiş. Evet. Tutkubi. Tutkubi nasıldı? L duruşu. Evet. Değiş. Evet. Topuktan. Evet. Çök ayak dibine. Değiş. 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 Evet. Esne öne doğru. Evet. Arkadaşlar, bu kısa olarak bir çalışma oldu. Hem vücudumuz ısındı, hem ayaklarımızı esnettik. Biliyorsunuz, günlük çalışma yaparsanız çok vücudu ısınmadan da teknik yapabiliyoruz. Şimdi biraz bir dakika dinleniyoruz arkadaşlar. Tekrar ikinci bölüme geçeceğiz.